Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere standart 50-70 santim boylarında yastık kılıfı dikmek istiyorum. Kumaşım 1 metre 5 santim. Kumaşım çifte. Kumaş sağ elimin olduğu tarafta kalacak şekilde top kenarı sağ elimin olduğu tarafta kalacak. 1 metre 65 santimden ölçüyorum. Tam ölçtüğüm yere küçük bir çit attım. Bakın bu şekilde makas kullanmadan kolay bir şekilde yırttık. Ama dediğim gibi top kenarı sağ elimizin olduğu tarafta kalacak. Yırttıktan sonra böyle büyük bir parça kalıyor. Bu parçadan isterseniz fermuarlı yastık kılıfı dikebilirsiniz. İsterseniz 2 adet bebek yastık kılıfı da dikebilirsiniz. Nasıl isterseniz. İlerleyen dakikalarda bunun provasını size göstereceğim. Yırttığım kenardan yaklaşık 1-1,5 santim civarında makinemde dikiyorum. Dilerseniz bu kısmı 4 santim, 5 santim civarında da yapabilirsiniz. Dikmiş olduğum tarafla karşı top kenarı tarafını üst üste getirip katladım. Sonra tekrar ikiye katladım. Katlamış olduğum taraftan düzgün bir şekilde makasımla kesiyorum.
Dikmiş olduğum tarafla karşı top kenarı tarafına doğru 70 santim ölçüyorum. Ölçtüğüm yerden ikiye katladım. Bu kalan kısmı kapak kısmı. 0'a 0 katladım. İki kenarını makinemde dikiyorum. Ve yastık kılıflarım hazır. Bu kısım kapak kısmı yaklaşık 20 santim civarında olur. Bu dediğim gibi kalan parça. Ben 2 adet bebek yastık kılıfı dikmek istiyorum. Fakat size fermuarlı yastık kılıfının provasını gösteriyorum. İki kenarına yaklaşık 7 santim civarında dikiyorum makinemde. Bu göstermiş olduğum kısma fermuarı yerleştirip makinede dikiyorum. Fakat dediğim gibi ben bebek yastık kılıfı dikmek istiyorum. O yüzden kumaşımı ikiye katladım ve kestim. Bir kenarını incecik kıvırmamız gerekiyor. Bebek yastık kılıfımı da diktim bu şekilde. Dilerseniz bu kısmı da yastık kılıfı dikebilirsiniz. Fakat ben kız bebekler için jile yapmak istiyorum. O yüzden ayırdım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.